Yaz, Timur-i Köregen Hazretleri.
İlgi uyandıran antlaşmaya dair mektubunuz ben Sivas'a geldikten sonra ulaştı. Ben bu sırada antlaşma hazırlığı içerisinde bulunuyordum ki, nagah sulha muhalif bir başka mektup Karaman fesatları elinden orduyu Humayun'umuza erişti ve antlaşmanın gecikmesine sebep oldu. Devlet erkanımızdan akıllı kişiler bu durumu şöyle değerlendirdiler. O mektup, o karmaşa vaktinde yazıldı ve elçimizle gönderildi. Karaman tayfası ki zaten öteden beri ocağımızın düşmanıdır. Bunlar elçimizi öldürüp, fitne iyice ayyuka çıkıncaya kadar mektubu sakladılar. Musalaha olacağı ihtimalini görünce bu kez bazı rezilleri üzerimize gönderip bizi şüpheye düşürmüşlerdir. Rezillerin eline düşen mektubun gecikmesinin sebebi dahi biz olmadığımız hususu malumunuzdur. Bu durumu yaltaklanma olarak görürseniz, hayır, asla düşmandan yüz çevirmek adetimizden değildir.
Eğer bir kimse fitneye sebep olursa, Allahu Teala onun cezasını versin.